Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray oyun anlayışı olarak kötü bir oyun anlayışı vardı. Çünkü oyun anlayışı yoktu. Bütün yük Kerem'in üstündeydi. Yani aslında incelemek gerekiyor. Kerem'le olan ilk 11'i incelemek gerekiyor. Kerem'in oynamadığı maçlardaki ilk 10 şeye bakmak gerekiyor. Performansa bakmak gerekiyor. Çünkü Kerem olduğu zaman Kerem'le beraber hücum hattını çok daha iyi kullanabilen bir Galatasaray vardı.
O da bir yerden sonra yoruluyor.
Ama bir yere kadar taşıyabilir.
Bir yere kadar.
Yani omuzlarında o kadar ağır bir yük vardı ki bu paylaşımı şu anda herkes yapmak zorunda ki ben hep söylüyorum, Yunus'un gelmesi, Emre Akbaba'nın gelmesi, gelirse Seferovic'in.
Yayın öncesi konuştuk. Siz o dörtlüden bayağı bir umutlusunuz.
Evet, ben o dörtlüden bu sene özellikle çok fazla gol atacağını düşünüyorum.
Peki. Sevgili Erman'a dönelim.
Tabii.
Dönüşte hemen devam edeceğiz sevgili Ogün Hoca ile birlikte. Erman hazır. Sevgili Erman, hoş geldin yayınımıza. Galatasaray içini transfer dinamiklerini hareketlendirmeye çalışıyor. Yönetimiyle birlikte tabii, Okan Hocası'yla birlikte. Haris Seferovic'in kiralanması, Cagney'in kamptan ayrılması, bir sağ bek arayışı da var sanırım. Biz buradan konuşmalarımız tabii ki yetersiz kalır. Tüm bilgiler sende. Ayrıca Rıza Hoca ile buluştun. Morutan'ı da sormuştun. O röportajda ekranlara gelecek. Eline sağlık diyelim. Sözü hemen sana bırakalım.
İbrahim Kırkayak, Ogün Temizkanoğlu, çok teşekkürler. Spor hafta sonunda sizlere iyi yayınlar diliyorum. Avusturya'dayız, Graz'dayız ve Galatasaray'ın sezon öncesi hazırlık kampı devam ediyor. Tabii takım bir yandan hazırlık karşılaşmalarıyla, günde çift antrenmanla, yoğun antrenman temposuyla sezona hazırlanırken diğer yandan da transfer süreci devam ediyor. Galatasaray forvet transferini, daha doğrusu ilk forvet transferini diyelim, noktaladı. Haris Seferovic'i bir yıllığına kiraladı. Oyuncunun satın alma opsiyonu da var. 3,5 milyon euroluk yaklaşık bir bedelle Galatasaray Haris Seferovic'i satın da alabilir. Bunu da aktaralım. Yani böyle bir maddede olacak İsviçreli futbolcunun sözleşmesinde. Pazartesi ya da en geç salı günü de İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Salı günü gelme olasılığının daha yüksek olduğunu da belirtelim. Mbaye Diagne Karagümrük'e gitti. Oyuncunun bu sezon alacağı 2 milyon 400 bin avroluk yıllık ücretinin yarısını Karagümrük, yarısını da Galatasaray karşılayacak. Karagümrük'ün Galatasaray'a bir bonservis ödeme durumu yok bu transferde. Bunu belirtelim.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray sağ bekini İtalya'da buldu. Transfer sezonunda Sergio Oliveira, Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan Karataş gibi isimli renklerine bağlayan Sarı Kırmızılar sağ bek transferi için de yoğun mesai harcıyor. Galatasaray'da mevcut sağ beklerden Sacha Boey, Okan Buruk tarafından kadroda düşünülmüyor. Genç oyuncu transfer teklifi gelmesi durumunda takımdan gönderilecek. Eldeki diğer sağ bek ise Omar El Abdullahi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk sağ bek bölgesine kesinlikle transfer yapılmasını istiyor. Gündemdeki isim ise Brandon Soppy.
Serie A ekiplerinden Udinese'de forma giyen genç oyuncu için kulübüyle temasa geçildiği belirtildi. Sarı Kırmızılar 2026 yılına kadar İtalyan ekibiyle sözleşmesi bulunan genç yeteneği kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. 20 yaşındaki Fransız sağ bek Rennes'ten Udinese'ye 2 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edildi. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Sopi büyük bir potansiyel olarak lanse ediliyor. Hızlı bir oyuncu olmasının avantajını kullanan genç yıldız hücuma verdiği destekle de dikkat çekiyor. Fransa ve fil dişi pasaportu olan 2002 doğumlu genç yetenek için transfer edilebilir diyen Okan Buruk da sağ bek transferinin bir an önce sonuçlanmasını istiyor. Genç yıldız Fransa alt yaş milli takımlarında toplam 33 karşılaşmada forma giyerken bir de gol attı. Diawara'da tek pürüz kaldı. O da sadece opsiyon. 6 numara yarışları doğrultusunda bir kez daha Galatasaray'ın transfer gündemine gelen Amadou Diawara konusunda flash bir gelişme yaşandı. Roma'nın teknik patronu Jose Mourinho 24 yaşındaki futbolcu bir kez daha kadro dışı bıraktı. Kamp kadrosuna alınmayan Gineli ön libero'dan kendisine kulüp bulması istendi. Galatasaraylı yöneticilerin Roma ile geçen hafta boyunca iki kez görüşme yaptığı son gelen haberden sonra tekrar harekete geçtiği öğrenildi. İki kulüp arasında tek pürüzün zorunlu satın alma maddesiyle ilgili olduğu belirtiliyor. Galatasaray, Diawara'yı kiralayıp satın alma maddesinin opsiyonlu olmasını istiyor. Roma ise süreci net şekilde sonlandırmanın peşinde. Eğer bu madde üzerinde anlaşma sağlanırsa Diawara'nın Galatasaray transferi çok yakın. Evander için de pazarlık devam ediyor. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Orta sahaya Sergio Oliveira'yı transfer eden Sarı Kırmızılar, Danimarka ekibi Midtjylland forması giyen Evander için girişimlerini hızlandırdı. Bonservis pazarlıkları devam ediyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da Brezilyalı futbolcunun transfer edilmesi için yönetime sürekli baskı yapıyor. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan 24 yaşındaki orta saha oyuncusunun kulübüyle olan sözleşmesi 2025'te bitiyor. Cimbom oyuncuyu kiralık kadrosuna katmak istiyor. Geçen sezon 47 karşılaşmada forma giyen Evander 17 gol atarken 11'de asist yaptı. Galatasaray'da acil stoper aranıyor. Liste kabarık. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, stoperde Victor Nelsson'un ilk 11'deki partneri olacak bir oyuncu talep etti. Takviye önceliği bu bölgeye verildi. Transferde hedeflerine ulaşmakta zorlanan Galatasaray'da Marcao'nun gidişi dengeleri değiştirdi. Teknik direktör Okan Buruk'un Avusturya kampında Başkan Dursun Özbek ile yaptığı zirvede öncelikle stoper takviyesi istediği öğrenildi. Okan Buruk'un yeni transfer Abdülkerim'i rotasyonda kullanmayı düşündüğü Nelsson'un partneri olarak ilk 11'de oynanacak sol veya çift ayaklı bir stoper talep ettiği belirtildi.
Jeremy Boateng, Almanya formasını 76 kez giyen deneyimli yıldız Lyon'da gözden düştü. Kontratı Haziran 2023'te bitiyor. Kiralık veya bonservisle gelebilir. Sağ ayaklı. Samuel Umtiti, Kamerun asıllı Fransız Barcelona'da gözden düştü. Haziran 2026'da bitecek olan kontratı dolmadan gönderilmesi planlanıyor. Sol ayaklı. Richard Bozer, Hollandalı futbolcunun Vitesse ile kontratı sona erdi. Boşta. Sağ ayaklı. Ön libero'da oynayabiliyor. Jannik Vestergaard, stoper adayları içinde en değerlisi. Nelson ile Danimarka milli takımla birlikte oynaması avantaj. Çift ayaklı. Leicester City ile kontratı Haziran 2024'te bitiyor. Kiralık gelebilir. Jason Denayer, Lyon ile kontratı bitti. Şu anda boşta. Yüksek maaş talebinde indirim yaparsa yeniden sarı kırmızı formayı giyecek. Fenerbahçe ve Trabzonspor'un da takibinde. Sağ ayaklı. Kaan Ayhan, Türk olması rotasyon açısından büyük avantaj. Ama Sassuolo'nun yüksek bonservis talebi yönetimi zorluyor. Sağ ayaklı. Galatasaray'da 1.89'luk stoper. Galatasaray'dan Marcao'nun Sevilla transferi sonrası stoper arayışları devam ediyor. Konyasporlu Abdülkerim Bardakçı'yı kadrosuna katan Galatasaray, kaliteli bir stoper de almak için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılar'da gündeme gelen son isim ise Nahuel Ferraresi. Manchester City U23 takımında forma giyen Venezuelalı yıldız için girişimlere başlandığı belirtildi. Geçen sezon Portekiz ekibi Estoril'de forma giyen 23 yaşındaki genç yetenek uzun boyunun yanı sıra pas oyunundaki başarısıyla dikkat çekiyor. 1.89 boyuyla hava toplarında da başarılı bir grafik çizen Ferraresi 2017 yılından beri İngiliz ekibine top koşturuyor. Genç yetenek 2017 yılında ülkesinden City'ye gitti. İngiliz ekibi oyuncunun da daha gelişmesi için kiralama seçeneğine sıcak bakıyor. Ferraresi stoper bölgesi dışında sağ bekte de başarıyla görev yapıyor. Geçen sezon Estoril'de 25 karşılaşmada görev alan genç yıldız gol ve asist üretemedi. Oynadığı maçlarda ise bir kez kırmızı kart gördü. Yönetim stoper transferini kısa süre içinde tamamlamak istiyor.